Ev Adamı'nda bu hafta yine klinik psikolog Ezgi Güneş'le birlikteyiz ki bu bu serinin çocuk ve sağlık serisinin en önemli bölümlerinden biri olacak.
Hı hı.
Çünkü Zehra, üstün zekalı çocuklar, davranış bozuklukları, yalan işte ve ve çocuklardaki e, iki altı yaş arası mastürbasyon bilinmeyen, toplum tarafından bilinmeyen bu konuları konuşacağız.
Yalan. Hı hı.
Çünkü e, bir önceki yayınlarda da bunlara değinmemiz için yorumlar da geldi. Sosyal medyada özellikle Instagram üzerinden çok büyük e, şey geldi.
Evet.
Bu arada bizleri takip ettiğiniz, Ee, özellikle kanalımıza abone olduğunuz için ve tekrar diyoruz Ev Adamı Official e, Instagram hesabımız ve Ev Adamı YouTube kanalında sizlerle birlikteyiz. Ve Zehra, sana sormak istiyorum. Hocam bu arada hoş geldiniz. Ben her program e, unutuyorum size ve e, izleyiciler bunu konu uyarıyorlar. Yani konuğu aldınız, bir merhaba deseydiniz direkt konuya dalıyorsunuz diye. Yani hocam hoş geldiniz bu arada.
Hoş buldum.
Hoş geldiniz.
Yine şıksınız.
Sizleri görmek çok güzel.
Evet, ben ikili olarak sizin yayın öncesi haberleştiğinize inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü <laughs> ben hep aynı şeyler giyiyorum ama siz devamlı hani renk tonları da
Evet.
Evet.
kombinler oluyor.
Yok, pişti olduk.
Evet.
Evet, kesin.
Konuyu dağıtmak istemiyorum. Konuyu dağıtmayalım.
Tamam.
Çocuklar önemli ve Zehra, sana sormak istiyorum. Yani üstün zekalı çocuk dediğinde senin aklına ne geliyor?
Tabii. Ya şöyle aslına bakarsanız o böyle çok spesifik bir şey değil. Her benim gördüğüm her ebeveynin çocuğu kendine özel. Ben bunu sahada, festivallerde de görüyorum. İşte kendi yakınlarımda, çevremde de görüyorum. Dramaya gittiğim anaokullarında da görüyorum. Her çocuk özel. Yani ben şunu duymadım. Aa, benim çocuğum şöyle bir şey yaptı. İnanılmaz. Kesin üstün zekalı. Kesin böyledir diye.
Duymadın mı bunu? Ha, onu duydu.
Sürekli bunu duyuyorum.
Ha, onu çünkü ben şaşırdım
Tabii tabii bunu çok
Evet, biz de
yani.
duyuyorum.
şaşırdık,
Hayır
Çünkü ben de bunu
evet.
olur olur.
hani...
Ama bunu çok inanmıyorum.
Çok duyuyoruz.
Yani e, bu başka, bunun bir sürü bilimsel boyutu vardır. Aslında bunu da merak ediyorum. Yani üstün zekalı olduğunu nasıl anlarız? Test mi yapmak lazım? O testlerin bilimsel karşılığı nedir? E, yapmak gerekiyor mu?
Çünkü bunu sana sormamdaki amaç demin de bahsettiğim işte sen mesela Kültür, Türkiye Cumhuriyeti Kültür Bakanlığımızın Kültür Yolu Festivallerinde çocuk etkinliklerinde zaten harikalar yarattın Zeze olarak.
Hı hı. Teşekkür
Ve çocuklarla devamlı sahne alıyorsun. E, ben etkinliklerimde alıyorum.
ederim.
Hani ve ben en çok şey mesela bir yarışma, bir etkinlik oluyor. Ebeveynler direkt işte benim çocuğu sahneye koyuyorlar. Çocuğun sahne korkusu olabiliyor. Hani E, garip bir anlam yüklenebiliyor.
Evet.
Ay, çocuğa mikrofonu uzatıyorsun, bir şey yapamıyor. Zaten bir travma sebebi oluyor. Ama o da olabiliyor.
Ya da tam tersi de oluyor bu arada. Şöyle şeyler de oluyor. Çocuk mesela alıyor mikrofonu eline, kendisinden çok büyük bir birini böyle rol modelliyor.
İşte ama ama işte bak bu aradaki fark şu: çocuk kendi istemesiyle bir şeye zorlanmasından bahsediyorum ben.
Diyorsun ki hani o da garip geliyor. Aha.
Hani burada da hani şey var işte senin dediğin gibi işte o evde çok iyi söylüyordu. İşte o normalde bunu yapar.
Evet.
Ya belki o an yapmak istemiyor.
Belki topluluk önünde istemiyor. Belki iyi hissetmiyor. Hani ve ben şu algıdan artık özellikle hani, e, komedi programlarında da oluyor yani benim çocuğum üstün zekalıdır. Evde böyle yapar. İşte matematiği şöyle biliyor. Hani <laughs> nasıl olur bu puan alamaz? Hani çok çocuğa bunu birincisi şunu sormak istiyorum.
Evet. Evet.
Böyle testler görüyoruz Instagram'da. Böyle özellikle sosyal medyada çok var.
Evet.
Bayılıyorum onlara. İşte hani beş soruda üstü şey zekanızı ölçün. I Q testi işte şu. Yani birincisi çocuklara bu testi yapmak doğru bir şey mi? Ben buradayım.
Evet.
Hani bu anlamı yapmak, yani benim çocuğum zekidir.
Çok doğru, çok haklı bir soru.
Yani kişisel ego tatmin ediyorum ben buna.
Ya da çocuğa böyle bir sorumluluk
Hmm.
İşte ya çocuğun haberi olup olması değil yani.
vermek nasıl?
Çünkü bakış açısı şimdi düşünsene. Ben çocuğuma üstün zeka alsın, üstün zeka alsın. İşte hadi teste sokacağım diyorsun. Sırf konu komşuya, akrabaya veya kendine bile bunu ispat etme gereği duyuyorsun. Aslında kendinle alakalı, çocukla alakalı bir şey yapmıyorsun. Teste sokuyorsun. Hadi negatif bir şey çıktı, ne yapacaksın? Atacak mısın o çocuğa? Hani atacak mısın?
Şimdi aslında bunun zararı olmaz. Şöyle, bu beraberinde bir kabul getirebilir aileye. Artık evet, benim çocuğum normal bir zekaya sahip ve ben onu bu gözle artık görmeliyimin kabulü.
Ama hocam benim çocuğum üstün zekalıdır diye direten bir annenin ne kadar sağlıklı olup buna o bir tepki vermesini bekleyeceğiz?
Eğer test aşamasına gittiyse bu tepkiyi verir ama test aşamasına gitmiyorlar çoğunlukla maalesef.
Ha, risk etmiyor.
Riske etmiyor, <laughs> evet, maalesef tanılamıyor. Fakat bu çok önemli ve hassas bir konu. Eğer çocuk üstün zekalı belirtilerini çok güçlü oranda gösteriyorsa ve bir tanılamaya gitmezse bu çocuğun hayatı boyunca çok büyük bir kayıp yaşamasına sebep olabilir.
Hı hı.
Üstün zekalı çocuklar aslında toplumda çok yanlış tanınıyorlar. Sanki her şeyi kolay öğrenebilen, akademik başarıları çok yüksek, olgun, yaşından daha olgun davranan çocuklar gibi algılanıyor. Fakat aslında üstün zekalı olmak bunlarla ilgili bir şey değil. Ee, üstün zekalı çocuklar, e, evet zihinsel potansiyelleri çok yüksek fakat bir o kadar da zorlandığı konular var. Örneğin e, sosyal becerileri genellikle yaşıtlarına göre daha zayıf olur. Hep sosyal becerilerle ilgili destek almaları aslında gerekir ve duygusal olarak aşırı hassastırlar.
Hı hı.
Ee, ve bu hassasiyetler için de sürekli destek almaları gerekir. Bu hassasiyet aslında şundan da kaynaklanır. Hep farklı düşünme becerileri olduğu için yaşıtlarının gruplarına bir türlü dahil olamazlar. Hep kendilerini yalnız hissederler.
Sosyal yalnızlık gibi de getirir mi hani bu içine kapanıklık? Hı.
Desteklenmezse ve tanılanmazsa evet, keşfedilmemiş ve, e, zarar gören bir duruma dönüşebilir çocuk için.
Hı. Peki aileler bu durumda ne yapmalı? Hani yap yani I Q testinden daha çok yani bir uzmana direkt danışmalı mı?
Tabii.
Yoksa neyi gözlemlemesi lazım? Hani bir ipuçları vardır belki, bir belirtisi var mıdır?
Tabii yani, e, şöyle aslında tek bir kategoriyle sınırlandıramayız biz üstün zekayı. Davranışlarında normal olmayan, duygularında aşırılıklar ya da, e, yaratıcı düşünme becerileri olan, örneğin üç tane çubuğu bir çocuğa verdiğimizde üçgen yap dediğimizde üçgen yapan ama onun çocuğu O, o verilen çubukları küçük parçalara ayırıp bir sürü üçgen yapan çocuktur.
Hı hı.
Farklıdır. Diğerlerine göre bir farklılık sezer, anne baba çocuğunu bilir kıyasladığında. Orada muhakkak bir uzmana gitmek, e, kesinlikle çocuk için hayat boyu faydalı olacak.
Peki.
Buradaki asıl kıssas şey galiba hani anne ve babanın egoya yenilmeyip hani e, çocuk için en iyisi için bir uzmana, hani çocukta bir e, sorun demek istemiyorum da bir problem mi var ya da hani farklı bir şey görüldüğünde muhakkak bir destek alınmalı ve gizlenmemeli, hasır altı edilmemeli diyelim
Muhakkak. Tabii.
Hı hı.
ben.
Tabii muhakkak okulunun da öğretmenlerinin de bu bilgiyi bilmesi gerekir. Evet, çocuğa çok fazla duyurmamalıyız ama, e, etrafındaki yetişkinler onu koruyabilmek ve destekleyebilmek için bilmeliler. Burada şöyle bir detay var. Her anne baba işte her yaşta çocuğunu götürmeyi seçebiliyor ama bu sıfır altı yaş arasında tanımlanabilen bir süreç değil. Çünkü sıfır altı yaş arasında beyin gelişimi çok hızlı gelişmeye devam ediyor. Muhtemelen yapılan, yapanlar var evet ama muhtemelen onlar yan-, yanlış sonuçlar doğuruyor. yedi yaş itibariyle böyle şüphesi olan ebeveynlerin bir uzmanla görüşerek uzmanın da onayıyla birlikte tabii ki bu süreci gerçekleştirebilirler.
Ben burada şöyle bir soru sormak istiyorum.
Tabii.
Mesela bunu bilmeyenler mutlaka vardır. Uzman dediğimiz kim?
Evet.
Nereye gideceğiz işte böyle bir test için?
Evet, yani bunun için birçok farklı birim var. Özellikle de üstün zekalı çocuklar için yapılan özel testler var.
Hı hı.
WISC-R zeka testi, W I S C dört zeka testi. Bu gibi testleri uygulayan psikologlar, klinik psikologlar, rehberlik araştırma merkezleri hepsine gidebilirler.
Harikasınız.
Şimdi üstün zekalar dedik ve bu seride biz hani günler öncesinden başladığımız bu seride beş bölümden bahsettik ve dört ve beşi birlikte çekiyoruz şu an.
Evet.
Ee, ilk haftadan itibaren işte davranışlardan bahsettik, yanlış davranışlar dedik, e, akran e, zorbalığından bahsettik, ebeveyn türlerinden bahsettik, bu konulara geldik ve her şeyin temelinde ben şunu fark ettim, davranışlarımız.
Hı hı. Ebeveyn türlerinden bahsettik.
Hani çocuğun davranışlarını, e, duygularını hangi davranışa yönlendireceğimiz. Ve ben burada da direkt hani en akla gelen şey yalan söylemek. Aslında en hani derler ya beyaz yalan, pembe yalan, gerçek. Yalan yalandır ve hani e, yalan çok önemli bir şey aslında.
Hı hı.
Çocuğun <laughs> dürüstlük ve yalan konusunda ebeveyn tarafından mı olmalı yoksa yalan çocuğun hani e, eğlence gibi mi geliyor? Bunu bir açıklayabilir miyiz?
Evet. Ee, şöyle aslında bu ebeveynler için çok endişe verici bir durum. Eyvah çocuğum yalan söylüyor, nasıl önleyeceğim? Oysa biz uzmanlara göre yalan söylemek çocuğun normal gelişim basamağına ait bir durumdur. Ee, çok fazla altını yalan diye çizmemek gerekir. Doğrusu neydi?
Aa.
Doğrusunu söyler misin? Acaba tam doğruyu hatırlayamamış olabilir misin deyip böyle dokundurup geçmek lazım.
Aa, mükemmeldi bunu bilmek.
Ya peki e, sadece bu basit bir çözüm mü veyahut da hani ısrarla bunu sürdüren, hani e, vardır yalanı ısrarla sürdürmek gibi, hani yalana inanmak gibi.
Tabii.
Yani çocuk mesela ısrarla yalanını sürdürüyor veya devam ediyor yalan söylemeyi.
Tabii, tabii, tabii.
İşte okulda arkadaşım ben vurmadım diyor, işte bir zorbalık yapıyor, yap, inkar ediyor.
Evet.
Hani bu durumlarda ne yapılmalı? Çocuğun üzerine gidilmeli mi? Yoksa uzmana mı gidilmeli?
Önce kaynağı aslında tespit etmeli. Muhakkak çocuk bunu bir alışkanlık edindiyse bir sebebi vardır. Hayal gücü çok gelişmiş bir çocuk olabilir. Zekasını sergiliyor olabilir bu tür şeylerle. Yahut da, e, aşırı otoriter bir anne babaya sahip olabilir. Cezadan kurtulmak için bir savunma mekanizması olarak yalan söylüyor olabilir.
Hı hı.
Ya da tam tersi sosyal başarı, sosyal olarak gruplara dahil olmak için de yalan söyleyebilir. Sevilmek, dışlanmamak için de.
Hı.
Bazen de, e, ilgi yoksunluğunda dikkat çekmek için, ilgi görmek için yalanlar söyleyebilirler.
İşte en çok da zaten şey de buna geliyor galiba, hani anne baba sözü dinlemek ve dikkat çekmek, o ilgi önemli oluyor.
Evet.
Yalan da bunu getiriyor ve e, baştan beri Zehra her bölümde, bölüm sonunda ve öncesinde konuştuğumuz bir konu var.
Evet.
Evet, çocuk sağlıkta, evet, e, ev adamı çocuk sağlıkta, e, çocuklarda mastürbasyon.
Deşifre.
Evet, e, yanlış duymadınız, toplumun çoğu bunu bilmiyor hocam. Ben de yeni öğreniyorum, bu da Zehra sayesinde öğrendim. Çünkü e, yayınlar bitiyor, Zehra hocanın yanına gidiyor. Hocam mastürbasyondan ne zaman bahsedeceğiz deyince ben kulak dolgunluğu olmaya başladım. Yani hocama dedim, hocam nedir bu işin gerçeğini bir anlatalım.
Ben gerçeğini bir anlatmak istiyorum.
Evet. Ya bunu bir diyeceğim ev adamında.
Çok rica ederim. Şöyle, bunu neden söylüyorum Ramazan? Benim e, drama dersine gidiyordum anaokuluna ve orada böyle bir öğrencim oldu ve ben ilk bununla karşılaştığım zaman ne yapmam gerektiğini bilmiyordum. Ki bunu e, veli hiç bilmiyor. Yani ebeveyn tarafında mesela babanın oradaki tavrını gördüm süreçte, o haftalara yayılan süreçte babanın tavrını gördüm.
Ya benim tavrımı gör, ebeveyn dediğim ikide bir.
Merak ediyorum.
Ya nasıl bir tabu olduysa ülkemizde hani mastürbasyon kelimesi mi?
Evet.
Mastürbasyon mu? Kadın ne oluyor ya? Hani dedim ya, bu bir tabu haline getirmesi iyi bir şey mi, kötü bir şey mi?
Evet.
Ve çocuklarda hani çocuk iki altı yaş, yani bunu daha da açmanızı isteyeceğim. Bu dönemlerde ne oluyor da bu çocuk mastürbasyonuyla aslında iyi bir şey mi, sağlıklı bir şey mi değil mi karşılaşıyoruz?
Evet.
Bunu öğrenmek istiyorum ben.
Evet. Aslında mastürbasyonun, e, önce doğasından, nasıl başladığından, e, söz etmek gerekir. E, fizyolojik olarak bazı haz bölgeleri vardır. Doğuştan, e, hatta anne karnından itibaren çocuklarda bu tür bölgeler vardır.
Hı hı.
İşte nasıl yemek yediklerinde ağız bölgesinden haz duyarlar. Aynı şekilde cinsel bölgelerinde de bir temas hissettiklerinde o bölgede de bir haz uyanır. Fakat bu cinsel bir haz, cinsel bir deneyim ya da düşünce gibi bunu düşünmeyin.
Hı hı.
Sadece o bölgeye temas etti ve haz duydu, bu kadar. Aslında zihninde öyle bir, e, cinsellik algısı yok.
Zaten cinselliği zaten bilmiyor. Evet.
Evet, tabii yoktur.
Hı hı.
Ee, burada aslında dikkat edilmesi gereken şeyler, buna sebep olacak etkenler kaldık.
Etkenleri iyi bilmek gerek.
Alışkanlık haline getiren çocuklar var. Okulda yapan, arkadaşlarının içinde, evde herhangi bir yerde yapan çocuklar var.
Hı hı.
Neden bu hale geldi? Belki duygusal bir açlığı var. Belki bir kardeş kıskançlığı var. Belki Başka bir duygusal problemi var. Ee, ilk etapta evet bir uzmanla görüşmek bu konuda çok iyi olacaktır.
Hı hı.
Onun haricinde ailelerin alabileceği önlemler var. Kıyafet seçimine dikkat etmeliler. O bölgeyi uyaracak, e, sert kıyafetler yerine daha yumuşak, daha nazik kıyafetler tercih edebilirler.
Hmm. Benim bu konuda bir hemen araya girip hızlıca bir soru sormak istiyorum. Çocuk mesela kaygılandığı zaman e, oraya gidip orada kendini böyle bir rahatlatma eğilimine mi giriyor?
Evet.
Çünkü benim öğrencim böyle artık sayıyordum ben.
Tabii.
İşte sekiz dakikada bir yapıyor, işte yedi dakikaya düştü. Aa çok enteresan, bu ders beş dakikaya düştü.
Evet.
Ne yaşıyor acaba diye böyle kendimce kontrol ediyordum. Kaygı mı onu oraya sürüklüyor?
Evet. Tabii tabii yani tırnak yeme nasıl kaygıyla gelişiyorsa, parmak emme nasıl kaygıyla gelişiyorsa mastürbasyon da aynı onlar gibi doğal bir çocuklar için kaygıyla baş etme yöntemi. Ki hiç müdahale etmeseniz de zaten iki altı yaş aralığında altı yaş itibariyle artık tamamen ortadan kendiliğinden kalkan bir davranış bu.
Hı hı.
Evet, toparlamak gerekirse hocam şunu demek istiyorum ben. E, bu tür konulardan bahsettik ve her şeyde uzmanına gidelim dedik. E, aileler de bunu tabu haline getirmesin. Yani bu çocuğun doğalında var.
Evet.
Hani e, biz e, latifeyle başladık, espriyle başladık ama utanacak bir şey.
Evet. Bundan utanmasınlar.
Bu normal bir şey, normal e, cinsel bir şey değil. Bu çocuğun doğasında olan bir şey. Hocam e, son iki üç dakikamız e, ve hemen sizden e, bahsettiğimiz bu beş bölümle ilgilenen bir sürü kaynak vardır ama şöyle izleyiciler için bir iki kitap ismi alacağım ve sonra da programımızı kapatacağız.
Evet, evet. Evet, e, mutlaka linklerini de ekleriz ama şu an ilk etapta muhakkak okumalarını istediğim kitap Bütün Beyinli Çocuk. Hatta onun bir serisi var, uygulamalı olanı, evet beyinli olanı muhakkak, hatta ebeveynleri de ikiye ayırırım.
Ya.
Bütün Beyinli kitabını okuyan çocuk, e, ebeveynler, okumayan ebeveyn tarzları diye muhakkak bu kitabı.
Bu kitapla başlıyoruz. Diğer linkleri de koyacağız.
Evet. Evet.
Evet, Ev Adamı'nda ben Ramazan Bozkurt.
Ben Zehra Şahin.
Değerli konuğumuz uzman klinik psikolog Ezgi Güneş'le sizlerle birlikteydik ve Ev Adamı Çocukta Sağlık'ta bizlere eşlik etti. Ama e, Ezgi Güneş bizlerle ilerleyen bölümlerde yetişkin psikolojisinde, yetişkin davranışlarda sizlerle olmaya devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.